Bugün size başımızdan geçen çok kötü bir olayı anlatacağım. Hassas kalpler lütfen bu videoyu es geçsin. Bu hikaye 2,5 yıl önce sahiplendiğimiz köpeğimizin bu halden maalesef bu hale gelişinin hikayesi olacak. Ege ve Akdeniz yörelerinde yaşayan çok küçük bir sineğin taşıdığı bir hastalık bu. Leishmania hastalığı, bir kan paraziti. Bu parazit insana ya da hayvana küçücük bir sineğin ısırmasıyla bulaşıyor. Hastalığın ilk zamanlarında aynen böyle görünüyordu. Ve maalesef tedavi için gerekli olan ilaç Türkiye'de bulunmuyordu. Kıbrıs'tan ilacı temin ettikten sonra tedaviye başladık ve tedavinin birinci haftasında bu şekilde görünüyordu. Her gün yaranın kabuklarını soyup oraya kremler, ilaçlar sürüp gözündeki iltihabı temizliyordum. Ve ilaç hızla etki etmeye devam ederken ben her gece karnını okşayıp kafasını göğsüme yaslayıp ona bir mucize olacak diye tekrarlamaya devam ediyordum. O da hisseder diye düşünüyordum. Sevginin iyileştirici gücüne ben her zaman çok inandım. Bugün tam olarak böyle şahane.